Hocam sözünüzü keseceğim. Bir telefonumuz var. Epeydir hatta bekliyor. Sözünüzü balla kesiyorum. Zehra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Hayırlı olsun yayınınız. Teşekkür ederim, iyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de iyiyiz. Hemen sorunuzu alabilir miyiz?
Ben AB kan grubum benim.
Hı.
Ben anne sütüyle hiç beslenmemişim. Yani ağzıma sürmemişim. Aldığım zaman <clears throat> pardon, mosmor oluyormuşum. Keçi sütü bana keçi yani şey yapmışlar. Keçi sütüyle beslenmişim. Yani herhangi bir şey var mı anne sütüyle keçi sütünün arasında?
Biraz sesi yükseltebilir miyiz stüdyoda? Çok duyamıyoruz.
Ben duyamadım.
AB grubunu merak ediyor seyircimiz.
Ben de anlayamadım.
Tamam, tam anlayamadım ne istiyor.
Evet. Bir de ben yani keçi sütüyle beslenmişim. Hiç anne sütü emmemişim.
Keçi sütüyle beslenmiş, anne sütü emmemiş.
Evet.
Keçi sütü iyidir ama yani anne sütü kadar değildir tabii.
Tabii.
Ama yani emmemişim. Yani mosmor oluyormuşum.
Bundan sonrası için ne yapması gerekiyor AB grubu olarak?
Anne sütüne en yakın besin değeri yüksek olan keçi sütüdür. Yalnız keçi sütüne dikkat edilmesi gereken bir ayrıntı var. Bu geleneksel tıpta çok yaygın olarak vardı. Binlerce yıllık reçetelerde bununla hep karşılaştım. Hatta İbn Sina'nın bu konuda bir notu var. Genetik yatkınlığında, yani ailevi olarak romatizmal hastalıkları var ise kesinlikle keçi sütü kullandırmayın.
Keçi sütü kullanmaması lazım.
Siz kullanmışsınız, artık yapılacak bir şey yok ama konu gelmişken bir bahsedeyim.
Evet.
Keçi sütü çok değerlidir ama ailesinde romatizmal hastalık olanlar da çocuklarına pek tükettirmesinler, içirmesinler, yedirmesinler. Nasıl beslenmesi gerekir? Genellikle emzirdiğini mi söyledi? Ben tam duymadım. Süt olarak
Keçi sütü vermiş.
Keçi sütü vermişler.
Anne sütü verememiş.
keçi sütü vermiş.
Değil mi Zehra Hanım?
Anne, evet, anne sütü hiç emmemişim yani. Keçi
Hiç
Tamam.
sütüyle beslenmişim.
emmemiş. Hiç emmemiş.
Tamam. Tamam.
Ben kendim yani.
Kendisi anne sütüyle beslenmemiş, keçi sütüyle beslenmiş.
Tamam tamam.
O yüzden
Evet.
Evet.
sütle arası pek yok.
Kan grubu AB'ydi değil mi?
AB.
Abi
Evet, evet.
AB kan grubu biraz daha
böbreğinde,
Nasıl
rahat.
dalağında sıkıntı vardır.
beslensin, ne yapsın? Evet.
Yani bu özellikle böbreklerine dikkat etsin ve biraz
Kemik erimesi, böbrekte olursa
kemik erimesi ihtimalleri tabii ki var. Anne sütü almadığı için keçi sütü bu konuda yeterli gelmeyecektir. Bu gibi hastaların paratiroidlerine dikkat etmesi lazım. Kemik erimesi ihtimalleri var bu hastada. Bel fıtığı, boyun fıtığı, menisküs gibi iskelet sistemi hastalıkların görülme ihtimali yüksektir. Bu doğrultuda bir şikayeti var ise sütü bol bol tüketebilir.
Ne yiyecek peki, ne içecek?
AB olduğu için çok problem olmaz değil mi hocam?
yapmaz. Yapmaz.
Evet.
Zaten rahat kullanabilen AB'ler ve B'lerdir.
Tereyi ben şifaya vesile olur diye tere otunu söylüyorum. Dere otu değil.
Tere.
Tere. Tere otu çok iyi gelir.
Hasta için. Ayrıca kemik ağrıları olma ihtimali var. Bu hastada eğer kemik şeyi varsa sahlebi bol bol tüketmesi gerekiyor. Çünkü sahlep kemik erimesi olan hastalarda benim yaptığım bir araştırma kemik dansitesini, yoğunluğunu arttırdığını net olarak tespit edebildim.
Ama içinde gerçek salep bulma.
Yani kesinlikle onu
Evet.
Evet.
dile getirmek gerekiyor.
Peki toparlamak gerekirse telefondaki seyircimize ne söylüyoruz? B, AB grubu olana.
Beslenme açısından rahatlıkla sebze ağırlıklı tüketebilir.
Her şeyi yiyebilir, sebze ağırlıklı tüketebilir.
AB olduğu için
Tavuk eti yemesin.
Aslında daha şanslı AB, değil mi?
problem.
Tavuk eti yemesin.
Evet yani her şeyi yiyorum, hiçbir şey dokunmuyor.
B olduğu için.
Dokunmuyor diyor zaten.
Tavuk eti yemesin.
Diş çürüğü çok var mı?
Özellikle ekşiyi çok yiyorum yani acı ve ekşi.
Diş çürüğü ve böbrek var.
Hastada diş çürüğü çok var mı?
Pardon, diş çürüğünüz var mıymış çok?
Çok çok.
İyi güzel.
Hep dolgu yani bazen de kırılıyorlar sert yediğim zaman.
Bazen de kırılıyorlar demez mi?
Tamam işte.
<laughs> Peki çok teşekkür ederiz.
Ya
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
bu hastada oluşabilecek, görülebilecek hastalıklar bunlar. Yani diş çürüğünü niçin söyledim hastaya? Çünkü oluşmamış olsa bile kemik yoğunluğunda zayıflama muhakkak olacaktır.
Kemik sistemi.
Orijinal sahlep ve tere tohumu, tere otu buna çok çok fayda gelir, faydalı olur.
Evet.
Kullanmasında da.
Demin